Merhaba arkadaşlar. Bugün erik suyu hazırlıyorum. Kışlık konserve erik suyu. iki kilogram böyle karışık renkli eriğim var. Sizler de bu şekilde doğal, ilaçsız, güzel meyveler bulursanız mutlaka bu şekilde değerlendirin derim. Bunları temizce yıkayıp sularını süzdürdüm. Şimdi tencereme alıyorum. Üzerine geçecek kadar su ekliyorum. Tenceremi ocağa alıyorum. Erik suyuna güzel aroma vermesi için içine bir adet çubuk tarçın, beş altı tane de karanfil ekliyorum. Ocak harlı ateşte. Kapağını da kapatıp kaynamaya bırakıyorum. Erikler kaynamaya başladı. Ocağı kısıyorum. beş dakika daha bu şekilde kaynatıp ocaktan alacağım. Kabımın üzerine süzgeci yerleştiriyorum. Kaynattığım erikleri yavaşça üzerine döküyorum. Kabım küçük olduğu için hepsini birden içine dökmedim. Çubuk tarçını da attım. Tekrar kalanı iyice püre haline getiriyorum. Sadece çekirdekleri kalıyor bu şekilde. Tenceremi ocağa aldım. Harlı ateşte kaynamasını bekliyorum. Erik suyum kaynamaya başladı. Şimdi içine iki su bardağı şeker ekliyorum. Meyvenin cinsine ve damak zevkinize göre şeker oranını ayarlayabilirsiniz. Eğer meyvelerinizin şeker oranı yüksekse hiç şeker eklemeyebilirsiniz. Şeker oranı gayet iyi. Şimdi ocağımı orta kısığa getirip yaklaşık on dakika kadar kaynatacağım. Üzerindeki bu köpükleri de alıyorum. Erik suyum yaklaşık on dakikadır kaynıyor. Şimdi ocağı kapatıp hemen kavanozlara dolduracağım.
Kavanozu iyice doldurduktan sonra hiç kullanılmamış sıfır bir kapakla ağzını kapatıyorum. Şöyle üç geri, bir, iki, üç. Sonra da bir ileri yapıp böyle vakumluyorum bu şekilde. Ters çevirmiyorum. Böylece bırakıyorum ve kendi kendine vakumlanıyor. Erik sularım hazır. Daha tam soğumadı. Bu şekilde tezgahın üzerinde bekleterek iyice vakumlanmasını bekliyorum. Hatta şimdiden kapaklarının üzeri çöktü. İyice soğuduktan sonra kilere kaldıracağım. Elinizdeki meyveleri bu şekilde değerlendirerek kışa saklayabilirsiniz. Sadece erikle değil, diğer meyvelerle de aynı yöntemle meyve suyu hazırlayabilirsiniz. Bu meyve sularını açtığınızda kıvamı size yoğun geliyorsa üzerine bir miktar içme suyu ekleyerek sulandırarak o şekilde tüketebilirsiniz. Yapımı oldukça kolay ama sonuç çok güzel ve çok lezzetli. Mutlaka yapın ve deneyin derim. Yapacak ve deneyecek olan herkese kolay gelsin, afiyet, şifa olsun.